Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki eğer gerçekten boşanmaya karar verdiyseniz ve bu son kararınızsa yasal süreç bitmeden önce mutlaka iyi düşünüp gerçekten %100 karar verdiğiniz bir süreçteyseniz ailenizle ve yakınlarınızla paylaşmanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Eğer eşinizle uzlaşmalı bir şekilde her iki tarafın da rızasıyla boşanma söz konusu oluyorsa her iki tarafın yakınlarını ve ailesini çağırarak bir buluşma düzenleyip o buluşmada her iki tarafın da, yani eşinizin de sizin de söz olarak neden boşandığınızı, bu süreci nasıl ilerlediğini kısa ve net bir şekilde ifade ederek onlarla paylaşabilirsiniz. Ama eğer bu karar yalnızca bir eş tarafından verildiyse ve diğer eşin rızası yoksa ya da farklı bir süreç, çatışmalı bir süreç söz konusu ise her eşin, her çiftin kendi ailesini ve kendi yakınlarına kendisinin haber vermesi daha uygundur.